Zehra'yım, biz nereye geldik aşkım?
Diş doktoruna.
Diş doktoruna geldik. Seni muayene edecekler değil mi babacığım? Korkmuyoruz artık, alıştık değil mi?
Evet.
Neden korkacaksın ki değil mi babacığım? Aslan kızım benim. Ne düşünüyorsun?
Şöyle düşünmüyorum.
Artık yemek yiyebileceksin değil mi? Dişlerin sağlıklı olunca. Değil mi kız? Arkadaşlarına tavsiye ediyorsun. Dişçiden korkmayın. Dişçiler iyidir falan bir konuşma yap bakayım hadi.
Dişçilerden korkmayın çünkü dişimiz acıdıktan sonra onlar yapıyor.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar. Diğer yerde görüşürüz.
Böyle acıyor mu? Neresi acıyor? Göster bakayım. Aç bakalım.
Öyle bıraktım.
Burası mı acıyor?
75 ile 74 numaraya yapmışım.
Hı hı.
Böyle ağrıyor mu? Böyle ağrıyor mu? Şurası mı ağrıyor? Senin sıkıntın ne? Şikayetin ne canım? Anlat bakalım bana.
Sadece buram acıyor da buram da acıyor.
Aç bakayım. Tamam güzel. Dur bakayım.
Acaba ağzında mı? Da, dudağında mı var acaba?
Hiç bakmadık ki şöyle.
Aç bakalım. Şurası mı acıyor? Ha? Burası mı acıyor?
Zehra'ya. Nasılsın prensesim?
Ben İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Hem de nasıl?
Hem de nasıl? Geçecek tamam mı bir tane? Arkadaşlara ne söylemek istersin?
<laughs> Bilmem işte.
Arkadaşlar dişçiden korkmayın de.
Arkadaşlar dişten korkmayın.
Her şey bizim sağlığımız için.
Her şey bizim sağlığımız için.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.